Açe eyaleti, Endonezya'nın beş büyük adasından olan Sumatra adasında ve bu adanın kuzeybatı ucunda. Endonezya'nın dış dünyayla kontak kurduğu ilk nokta. Uzak Doğu'da İslam'la ilk tanışan halklardan biri olan Açeliler, toplu olarak İslamiyet'i kabul etmişler ve bu dine sahip çıkmışlar. dokuzuncu yüzyılda Arap ve Hintli yazarlar Açe'nin önemli bir ticaret merkezi olduğundan bahsederler. Yavuz Sultan Selim zamanında hilafet merkezi olarak İstanbul'a bağlılıklarını bildirip Osmanlı Padişahı adına hutbe okutmuş Açe Sultanlığı. Yüzyıllarca camilerde Osmanlı hünkârı adına hutbeler okunmaya devam etmiş. Açe, Endonezyalı hacıların hep geçiş yolu olmuş. Mekke öncesi İstanbul'a uğranılmış ve sonrasında kutsal topraklar ziyaret edilmiş. Açe halkı tarihinde Portekiz ve Hollanda sömürüsüne boyun eğmemiş ve sürekli onlara karşı bağımsızlık mücadelesi vermiş. Hem eyalet valisi hem de Banda Açe merkez valisi eşlerinin Türk soyundan geldiğini söylüyor.
Ya, kita banyak sekali mempunyai hubungan dengan uh, Turki pada zaman kita, di mana pada saat itu kita juga berperang melawan Portugis, sehingga rakyat-rakyat kita atau tentara kita, tentara laut kita juga uh, meminta bantuan kepada kerajaan Ottoman di sana, sehingga kerajaan Ottoman mengirim uh, banyak angkatan perangnya untuk membantu kerajaan Aceh melawan Portugis.
Açe halkı ile Osmanlı'nın ilk kesişme noktası çok eskilere dayanıyor. Açe Portekiz Savaşı'nda Açe'den bir heyet Osmanlı halifesinden yardım ister. Bunun üzerine zamanın Osmanlı halifesi gemilerle erzak, araç, gereç ve alanlarında uzman kişiler gönderir. Açe'yi gezdiğinizde hala Osmanlı'dan kalma alim mezarları ve değişik eserler görebilirsiniz.
Nah, sejak itu ada suatu hubungan batin antara rakyat Aceh dengan rakyat Turki.
Diyebilirim ki çoğu Açe halkının damarında Türk kanı dolaşmaktadır.
Dan juga banyak ulama-ulama atau yang besar di Aceh ini adalah berasal dari Turki.
Sabah devlet dairesinin önünde toplanan memurlar bizleri görünce sevinçlerini gizleyemiyorlar ve Kahramanmaraş, Banda Açe, kardeş şehir diyorlar.
Beyturrahman Camii'nin minaresindeyiz. Banda Açe'yi kuş bakışı olarak buradan seyrediyoruz. Şehir ayaklarımızın altında. İşte tsunami karşımızdan geliyor. İşte deniz orada, adalar orada, dev dalgalar kıyıdaki evleri yerle bir ediyor sevgili seyirciler. Şehrin en iyi görüldüğü yer burası, Beyturrahman Camii'nin minaresi.
Felaket bölgesini geziyoruz. Aradan aylar geçmiş ama izler aynen duruyor. Geride yıkık dökük binalar, haritadan silinmiş mahalleler, Kuburan Masal adı verilen toplu mezarlar ve solgun yüzler kalmış. Depremden ve tsunami'den hiç etkilenmeyen denizin hemen kenarındaki cami merak konusu olmaya devam ediyor hala. Resmi olmayan rakamlara göre şehir merkezinde yüz bin, toplam eyalette ise dört yüz bin kişi ölmüş deprem ve tsunami'de. Açe depremi sonrası Türk halkının candan yardımları yine Açe'ye ulaşmaya devam ediyor. Kimse Yok Mu Derneği kesilen kurban etlerini Avustralya'da konserve haline getirtmiş ve bu konserveleri Banda Açe şehir valisine teslim ediyor. Şehir valisi kısa bir basın toplantısından sonra büyük bir memnuniyetle konserve etleri tek tek yardıma muhtaç insanlara dağıtmaya başlıyor. Vali Mawardi Nurdin her gittiği yerde Türkiye'den gelen Kimse Yok Mu Derneği ile Pasifik İş Adamları Derneği'ne teşekkür ettikten sonra konserve etleri nasıl kullanacaklarına dair halka kısa bilgiler veriyor. Türk insanının sadece yiyecek değil, giyecek yardımları da ulaşmaya devam ediyor buraya. Felaket unutulduktan sonra kendilerini unutmayan kimse yok mu ve Pasiyat'a minnettarlıklarını sunuyor insanlar ve Endonezya televizyonları onlarla röportajlar yapıyor. Şu ana kadar Pasifik İş Adamları Derneği'nin ortaklaşa yaptığı kampanyalarda bin dört yüz kurbanlık inek verilmiş yardıma muhtaç Açelilere. Şu andaysa on yedi ton konserve etin dağıtımı yapılıyor.
Açe'deyiz. Tsunami felaketinden sonra hala Açe'de yardıma muhtaç bir sürü insan var. Ve yanımızda kimse yok mu var sevgili seyirciler? İşte yardıma muhtaç insanlara kimse yok mu gelmiş Türkiye'den ve çok değerli Türkiye'nin insanları hala yardıma devam ediyorlar. İşte arkada kamyonlar. Ee, biz Kimse Yok mu'nun genel sekreterine soruyoruz. Ee, yardımlar nasıl, hangi boyutta ve devam edecek mi?
Yardımlarımız ilk günden bu yana halkımızın yoğun desteğiyle birlikte sürmekte. Aşağı yukarı bir yıla yaklaşan bir zaman oldu. Başlangıcından bu yana Kimse Yok Mu Derneği PASİAD'la işbirliği halinde devlet yetkililerinin de izniyle bir çalışma yürütüyor burada. Başlangıçtan itibaren günlük bin kişiye olmak üzere yemek dağıtımı gerçekleşmesinden, ilk defa burada bir okulun tamirat ve tadilattan yapılarak öğretmenlerin ücretleri ödenmek suretiyle eğitime hazırlanması ve daha çok da öğrencilerin rehabilite edilebilmesi noktasında.